İlk videomuzda karşınızdayız. Bugün size Türkiye'nin günlerdir konuştuğu özel hastane çetesinden bahsedeceğim. Türkiye'de adli olaylar son dönemlerde arka arkaya geldi. 8 yaşındaki Narin Güran'ın öldürülmesinin ardından ailesinin bu cinayetin içerisinde olduğunu öğrendiğimizde bunun daha üstüne çıkan bir vahşet yaşayamayız dedik. Aradan sadece 2 hafta geçti. İkbal Uzuner diye bir kadın İstanbul surlarında kafası kesilerek öldürüldü. İstanbul'un göbeğinde. Ya diyorsun bunun daha üstüne çıkabilen bir vahşet olamaz diyorsun. Ama Türkiye sana yeni bir sürpriz yapıyor. Yani dilim varmıyor bunu söylemeye ama günde devletten günlük 8 bin lira kazanabilmek için 12 bebeği öldürmüşler bu ülkede. Hem de doktorlar. Canımızı emanet ettiğimiz doktorlar. Ben bunu Mayıs ayında gündeme taşımıştım çalıştığım kurumda. Çetenin başında Fırat Sarı diye bir doktor var. Fırat Sarı kimdir? Fırat Sarı, Medisens Sağlık Hizmetleri şirketinin sahibi. İfadesinde bu 8 bin lirayı dağıtmasını şöyle anlatıyor. Diyor ki ben bunları çalışanlarıma motivasyon parası olarak verdim. Be şerefsiz. Sen 12 tane çocuğun ölümü üzerinden, kanı üzerinden kazandığın, devleti dolandırarak kazandığın parayı sen nasıl motivasyon parası diye adlandırırsın? Bu hangi vicdana sığar? Bu hangi şerefe sığar? Fırat Sarı'nın çalıştığı Reyap Hastanesi'ne, yani anlaşmalı olarak çalıştığı Reyap Hastanesi'ne ben Mayıs ayında ulaşmıştım ve orada hastanenin avukatı Ramazan Zeybek benimle görüştü. Biraz uzun bir uğraş sonrasında kendisine ulaşabilmiştim. Zeybek'e sordum. Dedim ki bu bebek ölümleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Fırat Sarı'nın bu suçları işlediğine inanıyor musunuz? O zamanlar çünkü bu suçlar bir iddiaydı. Soruşturma henüz tamamlanmamıştı. Ben de bu şekilde bir soru sordum. Ne düşünüyorsunuz diye. Ramazan Zeybek bana dedi ki ortada bir suç yok. Fırat Sarı beraat edecek. Peki dedim ya telefon kayıtları var, çocuğu öldür, ölüme entübe olarak geç dedim. Zeybek bana dedi ki bu telefon kayıtları yasa dışıdır. Gerçekliği tartışılmaz. Erken doğmuş bir bebeğin yaşaması zaten düşüktür. Bizim hastanemizde doğmuyor. Erken doğup hasta olduğu için de bize sevk ediliyor. Yani bir ölümü kabul ediyor. Evet ama Fırat Sarı'nın günde 8 bin lira kazanabilmek için bebeği öldürdüğünü kabul etmiyor.
Neyse biz bunu haberimizde yazdık. Aradan sadece bir gün geçti. Sadece bir gün geçti. Hastanenin başhekimi aradı bizi. Mustafa Kemal Yenmez. İlk cümlesi şu oldu. Avukatın kullandığı kumpas kelimesi bizim yönetim kurulumuzda geçmemiştir. Biz yönetim kurulu olarak kumpas diye bir düşüncemiz yok. Soruşturmayı takip edeceğiz dedi ve kapattı. Şimdi bu soruşturmayı yürüten savcının odasına geçtiğimiz günlerde bir eleman gelip savcıyı tehdit ediyor çeteyle ilgili. Bu çete o kadar arsızlaşmış ki ellerini kollarını sallayarak bir Cumhuriyet Savcısının odasına girip tehditler yağdırabiliyorlar. İşlerini ne kadar profesyonelce yaptıklarını anlatabiliyorlar. Bu en başta da söylediğim gibi yani ülkedeki sağlık sisteminin, ülkedeki adalet sisteminin, burada savcıyı tenzih ederek söylüyorum, savcıyı işin içerisine katmadan söylüyorum. Ne kadar düştüğünün, ne kadar ayak altına alındığının bir göstergesi. En nihayetinde bugün geldiğimiz süreçte Sağlık Bakanlığı bir gece yarısı kararnamesi ile bu bebeklerin öldürülmesine giden süreçte yer alan hastaneleri, adı geçen hastaneleri kapattı. Geçici olarak kapattı, önlem amaçlı. O hastanelerin isimleri şöyle. Eminim ki birçoğuna hepiniz gittiniz. Yani ben Esenyurt'ta yaşıyorum ve Esenyurt'ta bulunan hastanelerin tamamına gittim zamanında. Sayıyorum hastaneleri. Özel Avcılar Hospital, Özel TRG Hospitalist Hastanesi, Özel Birinci Hastanesi, Özel Güney Hastanesi, Bağcılar Medilife, Beylikdüzü Medilife, Özel Reyap İstanbul Hastanesi, bizim hem avukatıyla hem başhekimiyle konuştuğumuz hastane. Bağcılar Özel Şafak Hastanesi, Özel Silivri Kolan Hastanesi ve bizim yine konuştuğumuz Çorlu Reyap Hastanesi. Bu hastaneler 12 tane bebek öldürüldükten sonra kapatıldılar. Elbette ki sağlık yurttaşlar için bir haktır. En temel haktır. Hastanelerin kapatılmasını ya da özel hastanelere karşı olan bir tutumumuz, elbette ki sağlık bir haktır.
İnsanların, yurttaşların sağlık hizmetine ucuz yolla ulaşması bu devletin bir gereğidir, yapılması gerekendir. Ancak hakkında aylardır bir soruşturma yürütülen hastaneler, ismi geçen hastaneler neden bu kadar zamandır açık kaldı? Benim aklımdaki tek soru bu. Yani bu kapatılan hastaneler 5 ay önce kapatılamaz mıydı? Bu doktorlar, bu kendine doktor diyen caniler, şerefsizler bu suçları işledikleri anda, yakalandıkları anda bu hastaneler kapatılamaz mıydı? Mesela ben şeyi de merak ediyorum. Medisens Hastanesi, pardon yanlış söyledim. Medisens Sağlık Hizmetleri şu anda devam ediyor mu? Bakanlık bununla ilgili herhangi bir yaptırım yaptı mı? Hastaneleri kapattınız. Peki ya Rıfat Sarı'nın organizasyonu? O ne oldu? 112'ye bu çağrıları geçen insanlara ne oldu? Bunları araştırdınız mı? Bunları gördünüz mü? Benim ilk videomda söyleyeceklerim bunlardı. Türkiye'nin en önemli konularından bir tanesi son zamanlarda. Tabii ki ekonomik sıkıntılar ayrı bir perspektifte duruyor. Onlara ilerleyen videolarda denk geleceğiz. Sağlıcakla kalın demek isteyeceğim. Ama bu ülkede pek mümkün değil. Hoşça kalın.